Sevda Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz?
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Ee, vallahi çalışma yapamıyorum. <laughs> Bu olaylar çok gündeme gelince bir çalışma yapamıyorum.
<laughs>
Bakalım İnşallah bir müzikle ilgili bir şey yapacağız Can Tosun'la beraber.
Evet.
Pazartesi onunla bir randevum var. Artık istikrar çok önemli. Bugün Arto da biraz kızdı bana.
İzleyicileri fazla merakla bekletmeyeceğim. Hızlıca soracağım ben. Will Smith Oscar töreninde bir tokat attı ve e, o haberle, o tokat hemen sizin geçmişte Hande Hanım'la yaşadığınız televizyon krizine uyarlandı. Montajlar yapıldı. Ne gördünüz yani açtığınızda bir sabah tekrardan gündemi görünce ne hissettiniz?
Ben e, çok alışkınım böyle şeylere. Geçen gün Rusya'da da böyle bir olay olmuş e, ve e, Rus erkeği bir Rus kadını e, tokatladı. E, sonra bir damat bir gelini tokatladı falan. Bunlar oldukça e, tekrar benim e, varlığım ortaya çıkıyor.
Evet.
<laughs> Varlığımla gurur duyuyorum. Ay çok üzülüyorum tabii şöyle.
Ya,
Hani isterdim ki şarkılarımla ortaya çıkayım. Böyle bir şansım olamadı maalesef.
evet.
Yapacak bir şey yok.
Peki Will Smith'in yaptığı hareketi nasıl buluyorsunuz? Kid Rock gibi değerli bir e, sunucu.
Karısına laf söyletmeyen adam her zaman benim alkış sebebimdir. Ama eee, şöyle söyleyeyim, tabii ki tokat, dayak, şiddet elbette. Ama biraz bir savunma mekaniz- mekanizması gelişiyor. Aile unsuru söz konusu olduğunda.
Ama Will Smith de çok eleştirildi. Ee, okuduğumuza göre gazetelerde yazdı. Zaten açık bir ilişkileri varmış. Karı koca öyle yaşıyorlarmış.
O çok hoş değil tabii. O benim beni, beni çok şaşırtan bir şey. Eee, ya ben
Yani böyle bir durumdayken insanın karısına sahip çıkması bakımından Will Smith de bir de yaptığı hareketten dolayı da eleştirildi.
ama o sağlık, o başka bir şey. Yani açık ilişki çok kötü bir şey. Yani bu hiçbir zaman tasvip edilecek bir şey değil. Değil Türkiye, dünyada da böyle bir şey kabul edilecek bir durum yok. Ee, Bunlar çirkin şeyler. Yani değer yargıları diye bir şey var. O onu çok aşan bir şey.
Peki siz kendinizi e, Kid Rock'ın yerine koyduğunuz zaman ne görüyorsunuz? Yani adam bayağı bir e, sert bir tokat yedi. Hak etti mi sizce bunu yani? Hak ettiğine mi inanıyorsunuz?
Herkes bir gün mutlaka tokat atacak.
<laughs> Sizin geçmişte yaşadığınız olaya döneceğim ben. Ee, bir televizyon programında yıllar önce işte Cem Davran, Arto vardı. Hatta şu anda yine benzeri bir canlı yayından geldiniz. Bir tokat attınız. O olay nasıl gelişti yani? Bunun gerçek altında yatan neden nedir yani?
Şey, e, şimdi e, şöyle bir şey var. Yıllar önceki aynı insan olamazsınız. Her gün biraz daha değişiyorsunuz. yirmi sene önceki bir şey bu. Hatırlatmakta fayda var. Arada bir ironi yapıyoruz, eğleniyoruz, gırgır yapıyoruz. Ama doğrusu şu ki, tabii ki tokatla değil. E, sözel konuşmak istediğim bir şey varsa anlatabilirsin ama o zaman bizim sözlerimizin çok az olduğu, hareketlerimizin çok olduğu deli dolu bir e, zamandı bizim için ama e, tabii ki benim yapmak istediğim şey o değildi. Ama beni öyle karşılarsanız o şekilde de uğurlam yani o şekilde de uğurlamak zorunda kalırsınız. Etki, tepki. E, tekrar söylüyorum, gönül isterdi ki bu olmasın. Yaşandı ve bitti. Şimdi mesela o kızcağızı görsem, yani hiç onunla gündeme gelmek istemiyorum desem Gene geliyorum çünkü yurt dışında oluşuyor olaylar bu sefer. Ee, onun dizisinin fanıyım ben ya. Onun fanıyım ben yani.
Evet. Hiç konuştu.
<laughs> Ki en güzel tarz, bakar mısın ya? Bak işte bunlar mesela, bu mesela çok özel bir tarz.
Peki e, bir vicdan azabı çektiniz mi ya? Keşke vurmasaydım. Şu an Hande Hanım'ı görseniz buradan geçse ne yaparsınız?
Ya ben e, artık büyüdük. E, Allah'ın selamını elbette veririm. Merhaba nasılsın derim. Ha, cevap vermesi onun erdemsizliği ama yanıt verirse de güzel bir erdem. Erdemli bir davranış.
Peki o gün o güne döner o güne dönersek çok yazıldı çizildi de e, röportajı izleyenler adına soruyorum.
<laughs> Devletler, ülkeler savaşıyor. Yani
Hani ne zorladı sizi orada o olayı yaptıran şey neydi? Neden öyle bir şey yaptınız?
e, çok detayına girmemek şartıyla söyleyeyim. Aklanmış olduğum çok önemli bir konuyla ilgili aklanmamışım gibi davranıyor olması, verdiğim kadınsal onur mücadelesinin arkasından e, bu olayla dalga geçmesi, yaşadığım dört gün ölüm orucuyla e, hiç ilgilenmemesi, umursamaması, benimkisi çok ciddi bir başkaldırıydı. Belki bu başkaldırıda hayatımı bile kaybedebilirdim. Ee, bunun arkasından böyle dalga geçmesi, ay güneş, <laughs> e, dalga geçmesi, e, hakaret etmesi ve aklandığım bir konuyla ilgili insanlarda farklı bir algı yaratmaya çalışması bir kadın dayanışması değildi.
Yo yo güzel güzel çıkıyor.
Çok düşmancaydı. Buydu yani. <laughs>
Ama görsem diyorsunuz yine bir e, sarılırım öperim diyor musunuz?
Evet, özellikle mat ruj sürüyorum. Ee, onu gördüğümde öpeceğim, iz bırakmayayım diye. Yani Nişantaşı'na özellikle onu öpmek için geliyorum yani. <laughs>
Peki e, tekrar Will Smith'e dönelim. Yaptığı hareketi yani böyle milyonların önünce bir Oscar törenince yapması sizce Oscar'ının geri alınmasına sebep olabilir mi? Alınmalı mı sizce yani?
Um, yani bu vicdan meselesi onların kararı tabii, o kadarına karışmak istemiyorum ama e, galiba alınmaması gerekiyor. Yani o ayrı bir şey, o ayrı bir şey. Hak ettiyse ödülünü alacak. O dayak, tokat olayı tamamen vicdan meselesi. Karısına ağır sözler bilemiyorum.
Kid Rock e, şey Kid Rock diyorum işte o komedyen e, yayını devam ettirdi. Bir espriyle bağladı. Siz o, o tokat olduktan sonra herhalde yayın kesildi sizin orada ama bu Oscar töreni olduğu için devam etti, bir espriyle bağladı. Siz de o
Şöyle, ben tabii sinirimi alamamıştım. Ee, bir, e, bir beklettiğim bir hamlem daha vardı ama hadi onu kullanmayayım dedim.
devamında ne oldu yani?
Çünkü onu da kullansaydım gerçekten şahmat yani.
Ha.
Yatardı yerde olurdu yani.
Yani de, yayın kesildikten sonra devam etti.
Tabii ben ikinci hamleyi de yaptım da beni bütün güvenlikler durdurdu. Tamam Sevda Hanım yapmayalım diye.
Öyle evime gittim paşa paşa uslu uslu. <laughs>
Peki e, Cem Arto bir şey yaptı, öz eleştiri yaptı. Siz kavga ettiniz, ben dedi yayına çıktım dedi, televizyonlarda gezdim dedi. Ben bunu kullandım, siz kullanmadınız dedi.
Niye kullanayım? Çünkü ben onu kullanmak için yaptığım bir hareket değildi. İşte buradan anlayın ki bu istem dışı yapılan ya da kurgusuz yapılan bir şeydi. Hiç kullanmayı planlamadım. Çünkü hemen Londra'ya gittim arkasından. Bir iki gün İstanbul'da kalıp Londra'ya gittim. Ee, olayların çünkü çok büyük bir noktaya geldiğini görünce kaçtım.
Şimdi ileride neler yapıyorsunuz, neler yapacaksınız?
Şimdi ben hep yayın yapıyorum. Yayıncılık hayatım devam ediyor. Ee, sahne gibi düşünün. Yayın yapıyorum. Oradan sevenler hediye atıyor. Ee, o da ay sonunda cüzdanda birikiyor. Maaş olarak geri dönüyor. Ee, benim kızımla gece gündüz onunla vakit geçiriyorum.
Evet.
Ve, e, ve tabii ki en önemlisi sokak hayvanları. Onların tedavileri, onların bakımları, onların e, hayatta daha fazla özellikle kışın tutunabilmeleri için benim belli başına, kendi başıma, kendi çapımda verdiğim bir mücadele var. Ama her hayvan sever gibi. O yüzden hayvan sevmeyen, hayvanlara karşı kötülük düşünen, Yıldız Tilbe gibi değerli sanatçı olarak konumlandırdığımız ama kıl kadar değeri olmayan insanlar benim gözümde sıfır. Benim için ses güzelliği önemli değil. Kalbinde barındırdığı vicdan önemli. Eğer o vicdan yoksa sesinin güzelliği de yok benim için.
Peki sizleyken o kadar çok konuşulacak şey var ki yani böyle maç